Ya Habibi ya Muhammed.
Verenel Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nden almış olduğumuz vekaletten dolayı Kocaeli Şükrü Efe, Emine Efe, Sabri Ubay, Nazliye Ubay, Havva Ubay, Nurettin Bayrak su kuyusunu kazmaya geldik. Bismillahirrahmanirrahim.
Selam aleyke ya Resul, selam aleyke ya Habib, selam aleyke.
Kocaeli Şükrü Efe, Emine Efe, Sabri Ubay, Nazliye Ubay, Havva Ubay, Nurettin Bayrak su kuyusunun açılış merasimi törenindeyiz. Haydi Bismillah.
Salatullah aleyke ya Nabi, selam aleyke ya Resul, selam aleyke.
Bu mazlum coğrafyadaki susuz ve ihtiyaç sahiplerine bu su kuyusunu bağışlayan değerli hayırseven bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 195. ayetinde şöyle buyurmuştur. Allah yolunda infak edin ve kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. İyilik edin, şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. Yapmış olduğunuz iyiliğinizi, yapacağınız tüm iyiliğinizi Allah kabul etsin. Afrika Çad'dan insanlık ülkesine, Türkiye'ye selam olsun.
Selam aleyke, salatullah aleyke.